Muteber abla iyi günler.
İyi günler.
Tabii ya ulan Bayram. Enişte. Enişte ver ben yapayım ya.
Ay nereden çıktın oğlum sen ya böyle? Birden aklıma aldın.
Vallahi buradan geçiyordum. Baktım en kıymetli eniştem iki büklüm çalışıyor. Gönlüm el vermedi. Dedim bir yardım edeyim. Ben iki dakikaya bitiririm ha enişte.
Maşallah maşallah iyi iyi. Bayağı toparlamışsın bak.
Toparlayacağım tabii enişte. Sen toparlamazsan, ben toparlamazsam otelin bunca işi nasıl bitecek?
Nasıl yani?
Yani enişte, sen bizim kızlara çok yükleniyorsun ya. Al beni işe bak gör otelcilik nasıl yapılıyor. Sabahları midye tava, öğlenleri hamsi buğulama, akşama da mısır ekmeğin yanına bir balık çorbası. Müşterilerim var ya I Q tavan yapmazsa bana da oltacı Bayram demesinler ha enişte.
Bilemeyeceğim ya. Yani gerçi elemana da ihtiyacımız var ama.
Bilemeyecek ne var enişte işte. Sezar'ın hakkı Sezar'a be.
Ne hastasıyım? Ben...
Enişte. Enişte dur gözlerini açayım. Heh.
Oh.
Bu adamı da hep sırtından bıçaklıyorlar. Hadi iyi otelci ben, bana göre. Kolay gelsin enişte.
Ya sen de mi?
Hop.
Ulan arkadaş benim elemana falan ihtiyacım yok. Sen ne diye çıktın oraya lan?
Önder abi senin hep elemana ihtiyacın var ya. Bu kadar iş tek başına yapılır mı? Belin çıkar vallahi. Hem benden iyisini nerede bulacaksın ya?
Yavaş lan yavaş, galeci miyim ben? Hep sen balıkçı adamsın. Ne anlarsın lan nakliyecilikten?
Ya abi ben denizde dans ediyorum. İki tane karpuzu mu atamayacağız ya? Önder abi. Allah. Ah. Önder abi. Önder abi. Allah. Adam karpuzdan gitti. Yeme şu kadar. Ambulans. Ambulans.
Ulen Bayram, ulen Bayram. Madem iş arıyorsun sağa sola niye gidiyorsun? Gelsene çalışalım beraber.
Vallahi doğru diyorsun Hayri abi ya. Allah senden razı olsun. Bu millet var ya elemandan anlamıyor ha.
Anlamazlar, anlamazlar. Ama sen merak etme. Senin Hayri abin, Lokman'ın da, insanın da iyisinden anla.
Sağ ol Hayri abim. Bundan sonra beraberiz.
Evet, bundan sonra beraberiz. Bundan sonra senle ben bir terliğin iki tek gibi yol alır gideriz evelallah.
Aslan ustam benim ya. Öpeceğim.
Dur oğlum, dur, dur, dur.
Öpeceğim.
Oğlum dur. Oğlum insanlar var ya.
Öpeceğim ya. Ne olacak olsun ya. Ustam benim be.
Bunun biraz yağ eksilmiş. Ben buna bir yağ koyayım.
Usta dur dur dur.
Ne lan?
Senin artık bir çırağın var ya. Bırak ben koyayım. Bana bırak.
Yapabilirsin değil mi? Geç bakayım. Geç bakayım hadi.
Lokmalar!
Bayram! Lan dur Bayram olsana!
Allah yandım anam! Yandım usta!
Bayram!
Yandım usta!
Bayram!
Ulan Bayram ya. Bir iş bulalım dedik. Bütün kasabayı yaktık yıktık ya. Koca kasabada bana göre bir iş yok ya. Elimden ne geliyor ki? Deniz. Tabii ya. Deniz. Babam hep demez miydi deniz kimseyi aç bırakmaz diye? Oğlum sen balıkçısın ulan Bayram, gözünün önündekini görmüyorsun ya. Doğru ya. Deniz.